HDP'nin başarısı ki kendisinin Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir. Kendisinin özellikle son 20 yılını adadığı bir projedir. Bu projenin başarılı olması ve ben, benim şahsımda başarılı olması onu na, nasıl niye rahatsız tamam. çünkü daha biz Başkan Hakan'ın heykelini dikeceğiz heykelini. Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyız. Peki terör örgütü olarak tanımlamadık. Türkiye'den bakınca Kandil bir e, savaş merkezi olarak e, tartışılıyor, düşünülüyor. E, fakat burada e, görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir barışa e, her zamankinden daha fazla hazır. Biz Sayın Hocalarına güveniyoruz. Onun yol haritasının bu ülkeye barış çözüm getireceğine inanıyoruz. Kürdistan'ın Orta Doğu'nun orta yerinde küllerinden yeniden doğuyor olması bu tarihi günlere tanıklık ediyor olmak bizler açısından heyecan vericidir. Canı gönülden ifade ediyorum ki Başkan Apo yakın zamanda halkın özgürlük talepleri ve mücadelesi doğrultusunda özgürleşecektir. Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Sayın Hocalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Elik bir baş olmaktansa yanık iki ayak olmayı tercih eden gençler olurumuzdur. Sahip çıkacağız. Sahip çıkmama Bu sessiz Burada Kandil'de dünden beri Keçeke'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar gerçekleştirdik. Hem İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığımız tartışmaları sözlü olarak aktardık ve Bu halkı için 14 yıldır İmralı'da bir beton çukurda direnen Kürt posterini Kürt'ü Abdullah Öcalan kadar bu konuda samimi olsalardı bin defa bu sorun çözülmüş ve ülkeye barış gelirdi. Sayın Öcalan sıradan bir mahkum değil. Şu anda Orta Doğu'daki bütün dengeleri bir tek cümlesiyle değiştirebilecek güçlü bir siyasi aktör.